Evet başkanım, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultayın iptali için açılan dava reddedildi.
Sorun.
Neler söylersiniz bununla ilgili?
Efendim şöyle, e, bu beşinci celsede verilmiş bir karardır. Beş celse boyunca e, Eskişehir kamuoyunun olduğu gibi tüm Türkiye kamuoyu bu davaya kilitlenmiş bir durumdaydı. Biz davanın en başından beri hukuki bir zeminde, hukuki bir süreçte ilerlemediğini e, hukukçular olarak ifade ettik. Yine e, konunun siyasi boyutu itibariyle Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu dava e, kullanılarak yıldırılmaya, kamuoyunda e, yıpratılmaya çalıştığını, çalışıldığını da defaatle ifade ettik. Bugün itibariyle dava e, bütün kalemleri ve bütün talepleri itibariyle davanın konusuz kalması ve usulü olarak e, red kararlarıyla e, artık sonlanmıştır. Davaya genel bir red kararı verilmiştir. E, bu red kararında davanın konusuz kalmasından tutun diğer kalem kalem verilen red kararları kendiliğinden olmuş şekilde değildir. Burada genel başkanımızın ve genel merkezimizin dava konusunda hem siyasi hem de hukuki reflekslerini en üst düzeyde yerine getirmeleri, e, Cumhuriyet tarihine geçecek e, hukuki ve siyasi refleksler bütününü dava boyunca büyük bir beceriklilik ile ortaya koymaları bu davanın red kararı verilmesinde etkili olmuştur. Cumhuriyet Halk Partisi öyle davalarla e, saray talimatıyla yıldırılacak bir parti değildir. Cumhuriyet Halk Partisi diğer partilerden farklı olarak önce örgütlenmesini teşekkül ettirmiş, daha sonra e, belirli kulislerle kurulmuş ya da yurt dışından alınan icazetlerle kurulmuş bir parti de değildir. Cumhuriyet Halk Partisi Kurtuluş Savaşı yıllarında bu ülkenin içinde bulunduğu en zor koşullarda e, savaş çadırlarında kurulmuş bir partidir ve Cumhuriyet Halk Partisi e, Kuvayi Milliye ruhuyla ülkeyi kurtarma ve kurma iradesiyle kurulmuş bir partidir. Cumhuriyet Halk Partisi ilk kongresini Sivas Kongresi olarak kabul eden Kurtuluş Savaşı yıllarında büyük ve dünyanın en büyük ve köklü partilerinden birisidir. Bu davada en güzel cevap olmuştur. Cumhuriyet Halk Partisi tabiri caizse artık kayığını suya indirmiştir. İktidar yolunda hızlı adımlarla iktidara yönelik, iktidara doğru emin adımlarla, sağlam adımlarla yürümektedir. Bu dava süreci bizim nezdimizde çok önceden geride kalmıştır. Ancak bugün hukuki literatürde de tescillenmiştir. Bu davanın artık kamuoyunda konuşulmasından son bulacak olması bizim için son derece önemlidir. Cumhuriyet Halk Partisi ülke sorunlarını çözmeye muktedir bir programıyla e, önümüzdeki Kasım ayının sonunda yapacağımız kurultayda halkın karşısına halkın sorunlarını her alanda çözmeye muktedir bir programla çıkacaktır. E, Bu davanın reddedilmesi bütün kamuoyuna, ülkemize hayırlı olsun. Artık yandaş medyada bazı parti içindeki klikler kullanılarak maalesef e, partili demeye bile dilimizin varmadığı bazı klikler kullanılarak yıpratılmaya çalışılması girişimleri son bulmuştur. Cumhuriyet Halk Partisi son olarak şunu ifade etmek isterim. Bu yargı sürecinden her türlü krizde olduğu gibi güçlenerek, e, iktidar yolunda adımlarını daha da sağlamlaştırılarak ve emin adımlarla iktidara yürüyerek güçlenerek çıkmıştır.
Evet başkanım, hafta sonu gerçekleştirilecek miting için de Ankara'dan bir heyet geldi. Hazırlık süreci için neler söylersiniz?
Hazırlıklarımız bütün kademeleri itibariyle devam ediyor. Bugün de iki önemli konuğumuz bu miting çalışmalarımızla ilgili Eskişehir'deler. Onları misafir ediyoruz. Parti meclis üyelerimiz Yalçın Görgöz Başkanımız ve Uğurcan Irak Başkanımız da buradalar. Ben izniniz olursa sözleri heyet adına açıklamada bulunmak üzere Yalçın Görgöz Başkanıma vermek isterim. Buyurun başkanım.
Hoş geldiniz. on dokuz Mart darbesinden sonra bizim altmış dördüncü mitingimizi Eskişehir'de gerçekleştireceğiz. yirmi altı Ekim Pazar günü saat on altıda Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in katılımıyla Eskişehir'den yükselecek halkımızın sesi tüm Eskişehirlileri ve tüm ülkemizdeki yurtseverleri Eskişehir mitingimize bekliyoruz. Mitingimiz saat on altıda Tepebaşı Cumhuriyet Meydanı'nda gerçekleşecektir. Sizleri de, tüm yurtseverleri de ve dediğim gibi tüm komşuları mitingimize bekliyoruz. Sağ olun, var olun.
Siz bir şey söylemek ister misiniz? Teşekkür ederim. Soru yoksa başka şey yapabiliriz.